Vallahi açtım. Aç. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aferin. <laughs> Allah Allah.
Değerli dostlar, Tarık Aslankılıç ve Bilal Gökçe kardeşimin kümesine geldim. Ee, Bilal bu kuştan bir ırkını anlatsana güzel kardeşim.
Abi bu, bu kuşların ırkını anlatmaya gerek yok.
Abi anlat, hangisi hangisi nasıl, kurban olayım.
Kime, kime veriyorsan ver, sıkıntı yok abi. Hepsi de markalarımız var, bizi arayabilirler abi, sorun yok.
Bunlar kaç sefer oynuyor Bilal bunlar?
Abi ne desek yalan olur.
Sen bir göster, dakika çoğalsın sana kurban. Bir kuşları göster.
Tamam dakika.
O duman kaç sene oynadı?
Dakika. He?
O duman.
Ya bu dumanlı on beş tane oynuyordu.
Kaç e, metre gider onun?
Ya on beş metre gidiyor.
O diğerleri baba.
Diğerleri bu kuş yeni başlamış.
Tamam.
Yeni başlamış.
Tamam.
Alan arkadaş uçursun.
Tamam. Tamam.
Güzel bir kuşumuzdur.
Tamam. O bir tane sarı dedin ya, yüz metre gidiyor dişi.
Aa, o sarımız abudur.
Ha.
Bunlar hep, bu sarılar hepsi kardeştir. Hepsi kardeştir.
Hangisi? Tamam.
Aa, yüz metre giden kuşumuz budur. Bu kuşumuz.
O.
Tam bu kuşlar yatmış haliyle.
Peki Bilal, sıkıntı yok. Bunları dostlara öneriyor musun kardeşim?
Abi alan arkadaş uçuracak.
Peki o dedin ya bozlar vardı işte.
Abi kontesler.
Nedir? Kontezler.
Bizim bozlar kontesler. Şunlardır abi.
Kontezler beneklilerin altında gelen miydi?
Doğrudur, aynen öyle abi.
Tamam.
Genellikle bozların altına çıkma kuşlardır.
Tamam. Onları nasıl verir?
Altına kadar da garanti verebilirsin abi, hiç sorun yok.
Şunlar değil mi? Kirli gökler.
He, şu boz, şu boz erkekle ha, burada bir de dişisi var.
Tamam.
İki yuva alt kardeşidir.
Hangisi? Tamam.
Ayağında zaten Tarık Aslankılıç markası var.
Tamam.
Dişi de oradadır. İki yuva alt kardeşidir. O erkektir, o da dişidir.
Tamam. Tamam.
Kim alırsa zaten altına kadar da garanti verebilir.
Bunları yani dosta kesinlikle öneriyorsun.
Ya arkadaşlarımız alsın, uçursunlar, denesinler.
Tamam.
Yani denemekte fayda var.
Tamam.
Kuş deneye deneye çıkar.
Tamam.
Denemeden kimse kuş çıkaramaz arkadaşlar.
Allah razı olsun. Allah razı. Değerli dostlar bakın.
Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Değerli dostlar bakın, bunlar güzel kuşçu, bilginiz olsun. Bunlar yıllardır emek verdiği kuşlar. Gerçekten hani samimi diyorum, dosta gidecek kuşlar, bilginiz olsun. Akşam sekizde hem YouTube'da hem Face üzerinde yayınımız var. Bu kuşları kaçıran pişman olur, bilginiz olsun. Şimdiki yayını kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Haydar abiye de göstereyim. Büyük ustadımız da burada.
Yılların sevgisi Haydar abi.
Haydar abi bir selam ver abi. Değerli dostlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Akşam sekizde canlıda görüşmek dileğiyle.